İmza Gayrimenkul'den herkese selamlar, sevgiler. Önce düşün, sonra inan. Daha sonra düşle ve en sonunda cesaret et. Şimdi harekete geçme zamanı. Hayat kırılgan, yarının garantisi yok. Bu yüzden sahip olduğunuz her şeyi kullanın. Hayallerinizi ertelemeyin. Huzur veren mekanlar sizleri bekliyor. İşte şimdi size öyle bir mekan tanıtacağız. Didim Efeler Mahallesi'nde, Villalar bölgesinde, tüm ihtiyaç noktalarına yürüme mesafesinde. Harika bir lokasyonda 305 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 3 oda 1 salon, ayrı mutfak, havuzlu, akıllı sistem, panjurlu, ebeveyn banyolu, tam müstakil, geniş, ferah, ailenizle huzurla yaşayabileceğiniz müthiş kaliteli bir villa. Evet dostlar, zamanınız değerliyse bizi arayın. Gayrimenkulde doğru isim. Gayrimenkulü satmak, kiralamak, güven, bilgi ve tecrübe ister. Sonuç odaklıysanız doğru yerdesiniz. Bu kısa videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler.